Şimdi biraz daha zor olan kısma geçtik arkadaşlar. Ben burada problemleri falan anlatmayacağım. Bir sayıyı e, karekökten nasıl dışarıya çıkartacağız onu anlatacağım. Şimdi mesela şöyle bir şey olsun. Ne demiştik? dört. Karekökün içerisinde dört var. Bu nasıl dışarıya çıkacak? ikinin ikinci kuvveti. Şunlar gitti. iki olarak dışarıya çıkacak. Hep mutlak değerde hep pozitif çıkar arkadaşlar. Başta söylemiştim bunu. Örneğin mesela ne olsun? dokuz olsun. dokuz neydi? üçün karesi. Şunlar gitti. Gitti derken bölme işlemini hemen yapıyorum. üç olarak dışarıya çıktı. Ya da on altı neydi? dördün karesi. Kareyle şu gitti. dört olarak çıktı. Şimdi en başta da söylemiştim. Öğretmenim mesela bu ikinin karesi, bu üçün karesi, bu dördün karesi. Bunlar dışarıya çıktı. Peki şu durumda ne olacak? Örneğin ne olsun? Ee, yedi. yedi neyin karesi arkadaşlar? Hiçbir şeyin karesi değil. Mesela burada dört ikinin karesiydi. dokuz üçün karesiydi. on altı da dördün karesiydi. yedi neyin karesi? Hiçbir şeyin karesi değil. O zaman bu böyle kalacak arkadaşlar. Tabii ki kareköklü ifadelerde bu şekilde karekök şeklinde de içeride kalan sayılar var. Mesela ne olsun? Ee, mesela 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 ee, mesela on bir olsun. Bakın bu da dışarıya çıkmaz. Bu da içeride kaldı. Mesela ne olsun arkadaşlar? sekiz olsun. sekiz dışarıya çıkar mı? Çıkmaz dediğinizi duyar gibiyim ama bu dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Nasıl çıkıyor? Bakın burada önemli olan şey sekizin çarpanlarını düşünebilmek. sekiz bir tam kare ifade ile bir sayının çarpımı. sekiz dört ile ikinin çarpımı değil mi? Evet. dört ile ikinin çarpımı. dört ile ikinin karesi değil mi? Evet. Şöyle hepsi karekökün içinde. Bakın sekizi ikinin karesi çarpı iki olarak yazdım. Şimdi bunları ikisine de ayrı ayrı e, çalışacağız. Bakın ikinin bu karekökün içerisinde ikinin ikinci kuvveti karekökün içerisinde olduğu için. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bebişimiz uyandığı için mola vermiştik. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ee, üzerinde bakın iki var. Burada da karekökte neydi? Bölü iki demekti. İçeriği bölü iki olarak bunu dışarıya çıkartabilirim. Bu dışarıya çıktı arkadaşlar. Bakın bunu dışarıya çıkartabiliyorum. Ama şu üzerinde oynama orayla. Üzerinde bu e, tek kuvvet olduğu için içeride kalacak arkadaşlar. Buna hiçbir şey yapamam. Üzerinde tek kuvvet olduğu için. Birinci kuvveti olduğu için. Şimdi bunu dışarıya çıkardım. İçeride de iki kaldı. Yani şurası iki kök iki oldu. Şimdi bunu biraz daha detaylı anlatalım.
Detaylı şurada anlatıyorum. Bakın başka bir örnekte anlatalım. Örneğin ikinin kaçıncı kuvveti olsun? beşinci kuvveti olsun. ikiden yola çıkarak devam edelim. ikinin beşinci kuvvetini arkadaşlar bir tek kuvvet bir de çift kuvvet şeklinde yazalım. Yani şu şekilde yazabilir miyiz? ikinin dördüncü kuvveti çarpı iki. Bu şekilde yazabilir miyim ben? Burada da bir var değil mi? Görünmeyen bir bir vardı. Şimdi bu şekilde bunu yazdım. Bu tabii ki karekök içerisinde olsun. Asel yapma. Karekök içerisinde olsun bunlar. Kucağımızda bebişle birazcık zor. Bay bay yap. Ablalara, abilere hadi. Bay bay yap, bay bay yap. Bay bay. Hello. <laughs> Evet. Ha, sen bantla oyna. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? ikinin beşinci kuvvetini ikinin dördüncü kuvveti çarpı ikinin birinci kuvveti olarak yazdım. Burada dışarıya çıkacak olan vatandaşımız işte şu. Şu dışarıya çıkacak arkadaşlar. ikinin dördüncü kuvveti. Neden? Çünkü üzerinde çift kuvvet var. Çi, üzerinde çift kuvvet varsa bu dışarıya çıkabilir. Tek kuvvetler içeride kalacak. Sen içeridesin. Bu içeride kalacak. Şimdi buradaki çift kuvvet de dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar? Şuradaki üssünü yarılayarak. Çünkü neden? Bölü iki yapıyordu değil mi bu? ikinin dördüncü kuvveti bölü iki yapıyordu. Bu içeride ne kalmıştı? Kök iki kalmıştı bakın. Yani ne olacak? ikinin ikinci kuvveti kök iki. Yani dördün ikinci kuvveti, pardon dört kök iki. Tekrar bir tane daha anlatalım. Ne olsun bu sefer? Ee, üçün dokuzuncu kuvveti olsun. Bu karekök içerisinde. Evet. Ne yapacağız burada? üçün dokuzuncu kuvvetini. Bakın yine şöyle parçalıyorum. üçün sekizinci kuvveti çarpı üçün birinci kuvveti. Çünkü sekiz ile birin toplamı dokuzdur üst olarak. Şöyle yazdık. Dışarıya çıkacak olan arkadaşımız hangisi? Çift kuvvet dışarıya çıkacak arkadaşlar. Bunu dışarıya postalayacağım. Bu içeride kalacak. O zaman ne yapıyorum? Dışarıya çıkacak olan arkadaşın üssü yarılanacak. Bu sekizde ne olacak? dört olacak. Yarılandı üssümüz. Neden yarılandığını söylemiştim. Bu karekökten dolayı. İçeride de üçün birinci kuvveti yani üç var. üçün dördüncü kuvveti seksen bir yapar. seksen bir kök üç. Evet. Bir tane daha son yapalım. Ne olsun? Hmm, altının kaçıncı kuvveti olsun? Hmm, yedinci kuvveti olsun. altının yedinci kuvveti. Nasıl yazıyoruz? altının altıncı kuvveti çarpı altının birinci kuvveti olarak bakın yazdım. Tabii ki bu karekök içerisinde. Dışarıya çıkacak olan arkadaşımız hangisi? İşte bu. Bu dışarıya çıkacak, bu içeride kalacak.
Dışarıya çıkacak olan arkadaşımızın üstünde altı var. Dışarıya nasıl çıkacak? Üstünü yarılayıp çıkacak. Yani üç olarak çıkacak. altının üçüncü kuvveti çarpı içeride ne var? Kök içerisinde altının birinci kuvveti. Bunda otuz altı çarpı altıdan kaç yapıyor? altı olarak çıktı. Evet. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ee, tek olan kareköklü ifadenin içerisindeki sayıyı, üslü ifadeyi bu şekilde çift olarak dönüştürüp teki içeride bırakıyorum. Çifte dönüştürüp teki içeride bırakıyorum. Peki her zaman bize böyle üslü ifade şeklinde mi verirler? Hayır. Onu da şimdi anlatayım hemen. Evet, her zaman dediğim gibi e, o üslü ifadenin içerisindeki şu şekilde vermez mesela. beşin yedinci kuvveti. Bu şekilde. Hadi bunu dışarıya çıkar demez size her zaman. E, bunu da hadi yapmış olalım. Ne yapıyoruz? beşin altıncı kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti şeklinde yazdım. Bir çift bir tek olarak yazdım. Çift olan arkadaşımız dışarıya çıkacak. Tek olan arkadaşımız içeride kalacak. Hemen beşin altıncı kuvveti üstünü yarılayıp dışarıya çıktı. Bu da içeride kaldı. Evet. İçeridekiler ve dışarıdakiler. beşin üçüncü kuvvetini de isterseniz yüz yirmi beş şeklinde yazabilirsiniz. Yazalım hadi. yüz yirmi beş kök beş. Evet. Şimdi her zaman bu şekilde vermez demiştik size. Mesela şöyle olsun. on iki olsun arkadaşlar. on iki kökün içerisinde. Şimdi on iki kökün içerisinde ve hani burada üslü sayı falan yok. Üslü sayı şeklinde de yazılamamış. Arkadaşlar kökleri biraz yamuk yumuk yapıyorum maalesef. Çünkü tek elimle de bebişi tutuyorum. Biraz zor oluyor. Uyandığı için sıkıntı oldu. Yarım kalmasın diye ders devam ediyorum. Şimdi on iki. on ikiyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Kök dışarısına nasıl çıkartacağız bir sayıyı? Kök dışarısına şu şekilde çıkar. on ikiyi ilk önce asal çarpanlarına ayıracağım. Burada çarpan olarak biliyorsanız bir tam kare ve bir doğal sayı şeklinde çarpım olarak yazıp o şekilde de yapabilirsiniz. on ikiyi asal çarpanlarına nasıl ayıracağız? Ne yapıyorduk asal çarpanlarda? ikiyi, üçü, beşi, yediyi biliyorsunuz bunlar asal çarpandı şeklinde yazılıyor mu diye bakıyorduk. Şimdi ikiye böleceğim ilk önce. ikiye böldüm. Bölünüyor mu? Evet. altı. ikiye böldüm, bölünüyor mu? üç. Evet. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. üçe böleceğim o zaman. üçe böldüm. bir. bir bulana kadar devam ediyorduk. O zaman ben on ikiyi nasıl yazabilirim arkadaşlar? ikinin kaçıncı kuvveti? Bakın iki tane var. İkinci kuvveti çarpı üç. Evet, on ikiyi ikinin ikinci kuvveti çarpı üç şeklinde yazdım. Gelelim burada yazalım. Yani bu on ikiyi şu şekilde yazabilirmişiz. Bakın on iki ikinin ikinci kuvveti çarpı üç. ikinin ikinci kuvveti çarpı üç. Bu karekökün içerisinde. Yani şu. Evet. Ne yapıyoruz? Çift olan vatandaş, üstü çift olan vatandaşlar dışarıya çıkacak. Bu üç o zaman içeride kalacak arkadaşlar. Çift olan dışarıya çıksın.
ikinin ikinci kuvveti üssü yarılayıp çıkıyordu. Yani ikiye böldüm üssünü. ikinin birinci kuvveti olarak dışarıya çıktı. İçerideki üç de içeride zaten kaldı dedik. Örneğin mesela ne olsun bu sefer? Ee, ee, ne olsun? yetmiş beş olsun. Evet. yetmiş beş olsun. yetmiş beşi hemen ne yapalım? Asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Bu üslü ifade şeklinde olmadığı için üslü ifade şeklinde dönüştürüyorum. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? Evet, bölünüyor üçe. yirmi beş yaptı. üçe bölünüyor mu tekrar bu? Bölünmüyor. Kaça bölünüyor? beşe bölünüyor. beşe böldüm beş. beşe böldüm tekrar bir. bir bulana kadar devam edecektim. yetmiş beş o zaman. <laughs> yetmiş beş o zaman üç çarpı beş çarpı beş. beşin karesi yani şeklinde yazabilirim. Bunun karekökünü istiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar burada? Bakın şunu dışarıya çıkartıyorum. Çift olanlar dışarı çıkıyordu. Tek olanlar içeride kalıyordu. beşin karesini dışarıya beş olarak çıkardım. ikiyi ikiye böldüm çünkü bir oldu. üç de içeride kaldı. Bakın burada da üç içeride kaldı. Burada da üç içeride kaldı. Rastlantı eseri öğretmenim her zaman üç içeride mi kalır? Hayır. Burada denk geldi arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey olsun. Ee, üçün dördüncü kuvveti çarpı beşin e, karesi çarpı yedinin e, kaçıncı kuvveti olsun? altıncı kuvveti. Bu karekök içerisinde olsun. Dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Hepsi yarılanacak. Yani üçün dördüncü kuvveti üçün karesi olacak. beşin karesi beşin birinci kuvveti olacak. yedinin altıncı kuvveti de yedinin üçüncü kuvveti olacak. Bakın üstlerin hepsini yarılayıp dışarıya çıkardık. Köklü ifadelerde unutmamamız gereken şey köklü ifadeden kurtarmak bu içerideki sayıları. Burada hepsi çift olduğu için zaten yarılandı ve dışarıya çıktı. İçerisi tek olduğu zaman da ne oluyordu onu anlatmıştım zaten. Örneğin ne olsun bu? üçün beşinci kuvveti olsun çarpı ikinin kaçıncı kuvveti olsun? onuncu kuvveti olsun karekök içerisinde. ikinin onuncu kuvveti dışarıya ikinin beşinci kuvveti olarak çıkacak. Bakın çift olduğu için direkt yarıladım. Bu üçün beşinci kuvvetiyle uğraşmam gerekiyor. Nasıl uğraşacağız? Mesela şunu şöyle yazabiliriz. üçün dördüncü kuvveti çarpı üç olarak yazarsak üçün dördüncü kuvveti dışarıya üçün ikinci kuvveti olarak çıkar. Bakın bunu da çıkardım dışarıya. İçeride üç kaldı. Evet. Bu şekilde kareköklü ifadeleri dışarıya çıkartacağız. Daha detaylı anlatım olarak da ikinci videomu izleyebilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.